için uğraşıyorlar. Hoşçakalın. Yardımlarınız için teşekkür ederim. Bu yarışmayı kazanmaya çalışacağız. Oraya ne zaman varacağız?
Yolun biraz aşağısında kalıyor.
Biraz dediğin ne kadar uzak? Oregon'da hiçbir şey biraz olamaz. Hoffman'ın papatya bahçesi. Başardık. Bal kabağı ezilmeden getirildi. Baba bak. Her yer dev kabaklarla dolu.
Scotty'nin çok fazla rakibi var, öyle değil mi?
Kesinlikle. Biraz çevreyi gezeceğim, tamam mı?
Merhaba, nasılsın?
E, merhaba, adın nedir?
Benim adım Brett ve burada ağırlık yarışmasının yapıldığı Canby bölgesinde yaşıyorum. Ve bu da tartılması için getirdiğim kabak.
Scotty'ninkinden çok daha çirkin ve turuncu bile değil. Ama onun kadar büyük gibi. Bu adamı yenmek zor olabilir.
Bu dev bal kabakları çok fazla suyu seviyorlar. Her hafta toprağın iki buçuk santim sulanması gerekiyor. Eğer bundan daha az su verilirse bal kabağının küçücük kalması mümkün.
Zor görünüyor.
üç yüz otuz üç porsiyon kabak tatlısı çıkarabilirsin.
üç yüz otuz üç kabak tatlısı mı? Bu bütün bir yıl tatlı yemek demek.
Ayrıca bütün bu tatlılara ilaveten bir sürü kabak çekirdeği alacaksın. Bunun gibi yedi yüz sekiz yüz kadar.
Bir kabaktan sekiz yüz çekirdek mi?
Sana gelecek yıl ekmen için bir çekirdek vereceğim. Bunu kullan.
Teşekkürler Brad. Üzerinde çalışmak için eve götüreceğim. Melissa ve Daniel Britton. Burada küçük çocuklar bile dev kabaklar yetiştiriyor ve onlara isim takılıyor.
Şilop.
Şilop. Şilop'u sen mi yetiştirdin?
Evet. Çok büyük.
Nasıl bu kadar büyüttün?
Çok kaliteli bir gübre kullandık.
Ne tür bir gübre?
Tavuk kakası.
Tavuk kakası mı? Bir sırrı olduğunu biliyordum.
Hadi Buster, bunu mutlaka görmelisin.
Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Altına bak.
İyi ki arabayı o kabağın altına park etmemişiz, değil mi?
Hey baba, gidip şu yeni tanıştığım çocuklarla birkaç şeye daha bakmak istiyorum.
İyi eğlenceler.
Bir saman piramidi. Tepeye kadar yarışalım. Nereye gidiyoruz?
Hadi içeri girelim Buster.
Bu benim helikopterden gördüğüm labirent. Bekleyin çocuklar. Yerden kesinlikle çok farklı görünüyor. Bunların sapları benden bile daha uzun. Melissa, Daniel, nereye gittiniz?
Bu tarafa Buster.
İşte buradasınız. Peki şu anda neredeyiz?
İşte harita. Tam şuraya içeri doğru gidiyoruz. Beş numara.
Harika, bir harita. Artık nereye gittiğimizi biliyoruz. Ama birbirimizden ayrılmamaya dikkat edelim. Tamam mı Daniel?
Bu tarafa Buster.
Hangi tarafa? Nereye gittiler? Sanırım daha önce buraya gelmiştim ama artık emin olamıyorum. Bütün bu saplar birbirine benziyor.
Melissa, seni gördüğüme nasıl sevindim.
Daniel! Daniel! Nereye gitti bu?
Zavallı Daniel, çok da iyi bir çocuktu.
Buster, kaybolduğunda soğukkanlılığını korumak çok önemlidir.
Nerede olduğunu bilmesem de mi?
Bu taraftan Buster.
Kaybolduğunda soğukkanlılığını korumak önemlidir. Kaybolduğunda soğukkanlılığını korumak önemlidir. Soğukkanlılığını kaybettiğinde korumak önemlidir. Yani kaybolduğunda soğukkanlılığını korumak önemlidir. İşte çıkış. Ama ama Daniel nerede?
İşte orada.
Başardı, başardım. Hepimiz dev mısır tarlasından çıkmayı başardık. Tada! Çok eğlenceliydi.
Merhaba Buster.
Baba!
Her yerde seni arıyordum. Steve'in bir arkadaşının oğlu Jordan'la tanıştım. Seni bisikletle gezmeye davet etti.
Hiçbir dev bitkiyle alakası olmayan sessiz sakin bir bisiklet gezisi mi? Harika bir şey.
Tamam, seni ve Jordan'ı bisiklet parkuruna bırakayım.
In Oregon, in Oregon, stuff weighs a ton, you know. You'll see it all in Oregon. Come on, come on, let's go, let's go.
Baksana Jordan, şu Hood Dağı epey yüksek.
Evet öyle değil mi Buster? Bisiklete çıkacağımız daha orada işte.
Ben mi?
Evet.
Bunu yapmam mümkün değil.
Bu benim üvey kardeşim ve arkadaşım Ashley.
Bunlar nedir?
Koruyucu elbiselerimizi çıkarıyoruz ve dağdan aşağı inerken takmak için dizlikleri takıyoruz.
Bütün bu koruyucular neden gerekli?
Bir yerimizi yaralamayalım diye.
Evde bisiklete binerken hep kask takarım. Ama siz hokey oyuncuları gibi giyiniyorsunuz. Ya da güreş karşılaşması.
Ama yaralanmayalım diye mümkün olan her tür önlemi almalıyız çocuklar.
Bu ne tür bir bisiklet bu arada?
Dağ bisikleti yarışı ve dağ bisikleti. Bence sokakta bisiklete binmekten çok daha keyifli.
Burası çıktığım her yokuştan daha dik görünüyor.
<laughs> Korkma. Zırhını giydiğin sürece inan bana bir şey olmaz.
Zırh mı?
Evet.
E tamam. Dağda bisiklete binmek için eldiven mi gerekli?
Evet, e, böylece çakılların üstüne düşersen ellerin çizilmez, öyle değil mi?
Çakılların üzerine düşmek mi?
Evet, seni de hazırladık mı hep birlikte yola çıkabiliriz. Hadi bakalım.
Ha Buster, hadi sana bir bisiklet alalım ha.
İçi pamukla dolu bir modeliniz var mı? Ya da önünde kalkan filan?
Buna ne dersin? Bu uyar mı?
Evet, sanırım bu Buster'a uygun.
Düz pedalları var, ayaklarını içine sokmazsın. Bir de kaska ihtiyacımız var.
E, kask kesinlikle. Hatta iki tane.
Kocaman kulaklarım var Buster ama onları kaskın içine tıkmak zorundasın.
Kulaklarımı içine tıkarım tabii.
Merhaba, hadi gelin. Karenin ortasındaki dairenin içinde durun. Koltuk size doğru geldiğinde ortasına yerleşin. Oturun ve önünüzdeki demiri kendinize doğru çekin. Ve başlayın.
Hey, bu teleferik de nereden çıktı? Ben bisiklete bineceğiz sanıyordum.
Gidiyorsunuz. Tamam.
Sanırım bisikletleri daha böyle çıkarıyoruz. Tamam, işte biniyorum.
Süper manzara. Dağı buradan iyice görebiliyorsun. Buradan bisikletle inmek gerekecek. bin beş yüz sekiz metre mi? Daha önce hiç bu kadar yükseğe çıkmamıştım.
Buster, bunlar da bizimle gelecek olan arkadaşlar.
Merhaba Buster, benim adım Draven.
Merhaba Draven.
Merhaba Buster, benim adım Emily.
Merhaba Emily.
Merhaba Buster, ben Kyle.
Merhaba Kyle. Bu benim ilk dağ bisikleti gezim. O yüzden düşmeyi ya da dağdan yuvarlanmayı önleyecek bir sırrınız varsa can kulağıyla dinliyorum sizleri.
Yamaç yukarı çıkarken her zaman sakin ol ve asla gerilme.
E, sakin ol. Bunun bir so- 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 sorun olacağını sanmıyorum.
Dik bir yamaçtan aşağı inerken kesinlikle ön frenlerini sıkma. Yoksa gidon üzerinden yuvarlanırsın.
Frenlere dokunma. Anladım.
Benim sırrımsa gitmek istediğin yere bak, gitmek istemediğin yere ise asla bakma.
Gitmek istemediğin yere bakma.
Şu kayayı gördün mü? O kayaya bakarsan muhtemelen ona çarparsın.
E, ki bunu kesinlikle yapmak istemem.
Hey Buster, bisiklete atla, hadi gidelim artık.
Buster hadi, buraya gel.
Siz önden gidin çocuklar. Sallantılı. Ya oh, oh. İşte Draven gidiyor. Aa, o iyi mi? Hareket ediyor. Ayakta duruyor, işte sürüyor. Aha!
Hadi bakalım, şimdi sıra sende Buster.
Aa, yapamam. E, şimdi fark ettim ki kameramı tutmam gerekiyor. Gördün mü? Kamera. E, sanırım sizi izlemekle yetineceğim.
Merak etme, ben ona da bir çözüm buldum.
E, kameramı kaskımın altına mı bantlıyorsun? Aa, harika. Bunu daha önce niye düşünmemiştim?
Bu işe yarar.
E, tamam. Bisiklete biniyorum. İşte gidiyoruz. <laughs> Aa, sakin ol. Frenlere asılma. Gidonun üzerinden ters dönmek istemezsin. Soğukkanlı ol. Ay. Aa, daha önce hiç bu kadar hızlı gitmemiştim. Oh, oh, oh. Oh, sanırım başardım. Ah!
Kayalara dikkat et Buster.
Ah, kayalara dikkat et. Şu kayaya bak. Aa, hayır, o kayaya sakın bakma. Aa!
Hey Buster, sen iyi misin?
Ah, bir düşüneyim. Ah, çok acıyan bir yerim yok. Az acıyan bir yerim de yok. Ah, sanırım iyiyim.
Hadi onu kaldıralım.
Bir yerini incitmediğin için çok şanslısın.
E, teşekkürler.
İyi ki üzerinde koruyucu elbise vardı.
Evet, ve de kas.
<laughs> Evet, neredeyse düştüğüme sevineceğim.
Aferin sana Buster.
İyi sürüyorsun.
Dağın eteğine kadar geldiğimize inanamıyorum.
Buster, baban aradı. Ağırlık mı ne kaldıracakmışsın?
Ağırlık mı? Aa, tartı yarışması. Görüşürüz çocuklar. Gidip arkadaşım Scotty'ye ve dev kabağına tezahürat yapmalıyım. Aa, neler oluyor baba?
Şuradaki kantarda bal